Çukurova Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölüm Başkanı Hüseyin Vapur ile beraberiz. Ee, Hüseyin hocamıza bu güzel konuşmayı bize sağladığı için öncelikle teşekkür ediyoruz. Öncelikle sorumuz şu olacak hocam size. Ee, Türkiye'nin madencilik potansiyeli hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Şöyle e, takdim edeyim.
Ha, buradan konuşayım.
Evet, evet.
Şimdi arkadaşlar e, konuya geçmeden önce yani madenciliğin e, dünyadaki e, başlıca ülkeler biliyorsunuz, uluslararası çalışan madenciler de var. Önceden e, madencilik sadece ülkenin kendisi potansiyelini kendisi kullanması şeklindeydi ama artık uluslararası firmalar da var. Yani bir Kanadalı, bir Avustralyalı ya da bir Amerikan firması gelip Türkiye'de madencilik yapabileceği gibi bizim ülkemizden de yabancı sermaye veya yabancı firmalarla çalışma mümkün olacaktır. Yani burada tabii ki yerli kaynaklarımızı korumamız gerekiyor. Ee, ve madenciliğimiz e, dış piyasadan alımlara göre özellikle Çin faktörü var. Çin ham madde alımında dünyada söz sahibi. İşte Hindistan vesaire de tabii büyük ülkeler. Ee, bu nedenle madencilikte e, bir değişkenlik var. İhracat önemli olduğu için madencilik potansiyeli olarak baktığımız zaman da e, artık günümüzde e, az bulunan ya da düşük tenörlü madenler de e, değerli hale geçebiliyor. Yeni kullanılan teknolojilerle veya gün, e, gündelik fiyat e, aralıklarının değişmesi sebebiyle bazen e, madenciliğimizde biz tabii ki e, Türkiye'de madencilik fena değil. E, iş kazaları olarak da biraz kaliteyi arttırmaya çalışıyoruz. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu kapsamında madenlerde İş Sağlığı Güvenliği Kanunu var. E, potansiyel olarak dediğimiz zaman direkt konuya girersek madenciliğimiz e, yani orta seviyedeyiz dünya şey olarak e, düşünürsek. Keşfedilmemiş yataklarımız halen var. Türkiye'de işte sondajla arama yaptığımız zaman iki yüz elli üç yüz metrelik bir derinliklere ancak belki aramalar yapılabiliyor. Daha derinlerde dünyada bin metre, bin beş yüz metre, iki bin metrede madencilik yaptığını düşünürsek o yüzden madencilik potansiyelimiz artıyor. Doğu, Güneydoğu'da gene dağlık kesimlerdeki yeraltı kaynaklarının tam olarak tespiti eksiktir tabii. M T A mutlaka çalışmalar yapıyor ama yüzey madenciliğinde ise yani Türkiye'de tamamına yakını keşfolmuş durumda. Yani yüzeylerde e, rezervlerimizin tamamı şu anda keşfi var. E, çoğu sahalar kapatılıyor. Özel sektör tarafından işletilen sahalar var. Bu şekilde yani Türkiye potansiyel olarak düşündüğümüzde tamam bir bor var.
Ee, onun haricinde lignit madenlerimiz var. Elektrik üretiminde kullanılan endüstriyel madenlerimiz fena değil. Metaliklerde de işte dediğim gibi yeraltı kaynaklarının, daha doğrusu yeraltı üretim yöntemleriyle derinlerdeki madenlerin çıkarılması noktasında potansiyelimiz oldukça yüksek diyebiliriz.
Anladım. Ee, teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Şöyle bir şeye değindik. Çok güzel bir konuya değindik aslında. Stratejik madenler dedik.
Evet.
Ee, bunlardan birisi, en önemlilerinden birisi yüzde yetmiş üçlükle dünyada birinci, açık ara farkla birinci olduğumuz bor madeni.
Evet. Evet. Evet.
Ve yine nadir toprak elementleri bakımından Türkiye gerçekten e, iyi bir konumda. Siz özellikle bu e, stratejik olan madenlerden birisi olan bor hakkında gelecekte çok kullanılacağını ve Türkiye'ye bir e, avantaj sağlayabileceğini, en azından Orta Doğu ülkeleri için mesela petrol konumuna gelebileceğini, Türkiye'nin kalkınmasını sağlayabileceğini düşünüyor musunuz diye sormak istiyorum hocam size.
Evet. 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 Şimdi dediğim gibi yani global, global biliyorsunuz küresel demek, yani global ekonomilerde artık dünyalarda işte e, sosyalist, kapitalist, e, yani Rusya bile doğalgazını dünya Avrupa'ya ihraç ederken en son savaşlar bitiyor. E, yani dünyada artık ülke kavramından çok dünya kavramı var. O yüzden ihracat, ithalat var. Bazen biz hani bor kritik, evet özelleştirme işte devlet elinde et, et bor ama gene yurt dışına satılıyor yani para e, ihracat arttırmak için. Burada tabii ki mamul, uç ürün, işlenmiş ürün olarak e, borda e, bazı ara ürünler üretiliyor. İşte kristallendirmeyle vesaire bor hidrür, bor karbür, bor karbür değil de e, işte hidroborak, bilmem ne boratlar üretiliyor. Onun haricinde borik asit üretiliyor. Bunlar e, yurt dışına da ihraç ediliyor. Yani direkt bor cevheri yerine yarı mamul olarak e, satıyoruz zaten. Onun haricinde dediğim gibi yani dünyada artık e, nadir toprak elementleri şu anda çok önemli. N T A'lar, e, işte Çin'de büyük bir yatak var. Dünyada Çin yani elektrik, elektronik, bilgisayar teknoloji ya da uzay vesaire gibi kritik e, yani savaş teknolojilerinde çok hassas e, algılayıcı kamera sistemlerinin veya gece görüş sistemlerinin falan yapımında olan özel bazı e, kritik, nadir toprak elementleri kritik. Onun haricinde boru kritik hale getiremiyoruz maalesef ki. Yani kritik ama e, dünyaya ihraç ediyoruz yani. Burada üretim yapıp e, uç ürün, işlenmiş ürün, katma değerli ürün, yüksek katma değerli ürünler üretip o ürünü yaptığımız sürece e, madencilikte biz avantajlı konuma geliriz.
Uç ürün.
Yoksa örneğin mesela en son duyumlarıma göre işte mermer teknolojisi, mermer üretimi dünyada iyi konumdaydık ama Çin ve Hindistan mermer alımını durdurduğu zaman bizim mermercilik camiamız ya da mermercilik elde edilen Madencilik faaliyetlerimiz şu anda biraz kısıtlanmış diyorlar. Yani en sonki duyumlarımız bu. Ama değişiyor işte. Bir bakıyorsun metalikler fiyatlar artıyor. Bir bakıyorsun düşüyor. Yani yurt dışına ihraç olayı ve e, işlem. Tabii burada dediğim gibi yani işlenmiş ürün, uç ürün üretimi önemli. Madencilik diyelim ki bir otomobil üretiminde, beyaz eşya üretiminde kullanılıyor veya inşaat olarak tamam inşaat ham maddeleri, çimento sanayide falan. Ama bizim için e, yarı mamul veya işlenmiş ürün, yarı işlenmiş ürün. Tabii madencilik maalesef düşük katma değerli üretime yönelik bir e, bilim dalı ya da iş kolu. Ancak işte dediğim gibi dünyada Kanada, Avustralya veya bir Güney Afrika ülkeleri gibi ülkeler ciddi madencilik yapıyorlar. Ee, konuyu sorunu tekrar alabilir miyim? Ne demiştin?
Özellikle Türkiye'de dünyanın neredeyse tamamının rezervini bulunduran yüzde yetmiş üçlük bir kısım çünkü bor e, madeninin gelecekte Türkiye'nin bu e, Orta Doğu ülkelerindeki petrol konumuna gelir mi?
He.
Hani Türkiye'nin kalkınması açısından
Ya işte e, burada tabii ki kritik bor ama dediğim gibi e, yani boru yani petrol konumuna getirmek için çok kritik bir kullanım alanları geliştirmek lazım veya o kullanım alanlarına alternatif olmamız lazım.
evet,
Bazen bor yerine diyelim ki lityum kullanılıyor veya bir başka mineral yerini alabiliyor. Borun yani endüstriyel maddeleri öyle bir şey var ama tabii ki kritik bir durum var tabii. Ancak biz e, dediğim gibi Ar-Ge'yi kuvvetlendirmemiz, kuvvetlendirmemiz lazım.
kullanım alanı çok önemli. Yaygınlaşması için.
Yani son on yılda olması lazım veya on beş yılda işte Boren kuruldu. Bor Araştırma ve Geliştirme e, Enstitüsü. Yani faaliyetleri fena değil ama daha yüksek seviyelere çıkarmamız lazım. Ar-Ge'yi kuvvetlendirmek lazım. Yani araştırma, geliştirme, bilimsel laboratuvarlar ve burada ürünleri üretip bu şekilde yani dünyaya da açılmamız lazım artık. Yani diyelim ki başka bir ülkedeki bir maden sahasında Türk firmalar ciddi olarak yatırım yapıp onu kapatıp orada madencilikten kar elde edebilmek lazım. Yani artık dünyada bir Kanadalı firma gelip Türkiye'de üretim yapıyor ya da bir Avustralyalı, Güney Afrikalı veya Amerikan işte altın gümüş madenlerinde olduğu gibi veya bölgemizde mesela Sugözü Termik Santral var. Bildiğim kadarıyla orasında yarısı Almanlarda yani.
Hı hı.
Böyle firmalar var yani. Biz de gidip niye mesela Kanada'da madencilik yapmayalım ya da ne bileyim Türkiye Cumhuriyetlerinde vesaire gibi Afrika'nın. Yani yapan firmalar da var. E, Borda da dediğim gibi yani e, biz ham madde yarı mamul olarak ihraç ediyoruz. Yani ihraç etmememiz lazım o zaman. Veya az ihraç etmemiz lazım. Kota koymamız lazım. Biz satmıyoruz dememiz lazım. Sattığımız sürece çok kritikliği sağlayamıyoruz. Çünkü bu şekilde tabii ki kritik. Evet, rezerv olarak kritiğiz. Evet, bu şekilde.
Teşekkür ediyorum hocam. Ağzına sağlık. Bir de şu, tabii ki.
Bir şey diyebilirim mi tekrar?
Buyurun.
Yani biz boru ucuza satıyoruz yani. Ham madde olarak satıyoruz. Bir şimdi unu satmak var, ekmeği satmak var, pastayı satmak var. Pasta burada tabii ki yüksek katma değerli. Yani borda da biz bor, borik asit ya da Bor, e, hidrojen boratlar falan üretiyoruz, tamam. Ama dediğim gibi bu şekilde yani yüksek bor, e, hidrojen boratlar falan üretiyoruz, tamam. Ama dediğim gibi bu şekilde yani yüksek e, fiyatla ürün üretip satmamız gerekiyor.
Tamamdır. Bir de e, şunu soracaktım hocam size. Özellikle maden mühendisliği e, konusunda hem az mezun vermemiz hem de diğer mühendisliklerle kıyaslandığı zaman bizim arkadaşlarımız ve genel bildiğimiz kadarıyla şöyle bir durum söz konusu mu diye ben size soracaktım, danışacaktım. E, diğer mühendisliklere göre başlangıç maaşlarımız birazcık daha yüksek, güzel ve aynı zamanda iş bulma olasılığımız maden mühendisliği kapsamında daha iyi denilebilir.
Evet. Tabii. Aa, tabii. Tabii bu son yıllarda mali yani e, son yıllarda evet, soru, sorunu tamamla sen.
Tamam. E, ben aslında lafı şuraya getirecektim. Bizim bu maden mühendisliği mesleğini yapan kişilerin az olması, gelecekte mesleğimizi elimize elimizden mesela bir maden jeoloğunun veya e, bir jeoloji mühendisinin bizim kapsama alanımızı işgal eder mi diye acaba e, mezun sayımızın azlığı buna sebep olur mu diye size bir danışacaktım. Çünkü beni bu biraz korkutan bir durum. Şu anda mesela arkadaşlarımız arasında şöyle bir algı söz konusu.
Evet, evet.
Biz zaten azız. Yılda iki yüz elliye yakın mezun veriyoruz ve mezun olduktan sonra mesleğimizi hem hani diğer mühendisliklere göre iyi bir maaşla yapacağız ve kolayca da iş bulacağız.
Hı hı. Evet, evet.
Ama bu uzun vadede büyük bir problem gibi gözüküyor. Çünkü bir maden jeoloğunun bizim e, etki alanımızın içerisine girip mesleğimizi tabiri caizse işgal etmesi söz konusu olabilir. Çünkü mezuniyet sayısı az. Yani piyasada şöyle bir durum var.
Evet.
Yeni maden mühendisini beklemez, beklemez diye düşünüyorum. Boşluğu doldurur diye düşünüyorum. Sizin acaba bu konuda yorumlarınız nelerdir diye bir sormak istiyorum. Buyurun.
Tabii, evet. Şimdi e, bu konuda e, ya bu bir e, grafik, yani grafik yükselir, alçalır. Bundan diyelim ki yirmi sene önce e, Türkiye'de yıllık e, mezun verilen sayısı e, yani yirmiye yakın bir üniversite vardı ve yirmi ve on beş bölüm vardı. Her bölümde altmış yetmiş kişi veya yüz kişi desen yani bin beş yüz, iki bin veya bin kişi, bin beş yüz kişi yıllık mezun veriyordu Türkiye genelinde veya iki bin kişi şu an tahmini. Ama günümüzde az yani günümüzde diyelim Türkiye genelinde Ankara, İstanbul'daki üniversitelerde yirmi otuz kişi ya da elli kişi mezun olsa yani diyelim ki iki yüz elli üç yüz mez-, maden mühendisi mezun oluyor. Tabii ki emekliye ayrılan vesaire olan, vefat eden maden mühendisleri sayısı daha fazla olduğu için bu e, piyasadaki maden mühendisliği ihtiyacını veyahut da kalifiye maden mühendisleri tabii ki önemli burada. C V'si güçlü e, veya mesleki tecrübesi önemli olan maden mühendisi ihtiyacını e, arttırıyor diyebiliriz ama yani zaten önceki mezunların sayısı var. Yeterince piyasada aslında maden mühendisi var ve bu beş altı sene on sene sürebilir. beş altı sene sürer veyahut da eğer böyle sürekli olarak üniversitelerde maden mühendisliği bölümüne E, mezun sayısı azalırsa. Mesela Avrupa'ya örnek verebiliriz biz kendimize. Avrupa'da e, maden mühendisleri önceden diyelim e, her e, şey İngiltere'de beş on tane varmış. Sonra bir taneymiş vesaire olmuş. Yani şimdi dünya dediğim gibi küreselleşme olduğu için e, yani ileride bize de e, üçüncü dünya ülkelerinden bir Hindistan'dan, Pakistan'dan, İran'dan, Irak'tan veya Türkiye Cumhuriyetlerinden, Afrika'dan maden mühendisliği olarak gelip çalışacak arkadaşlar olabilir. Tabii bunlar ne yapacaktır? Türkiye vatandaşlığı olacaktır vesaire. Yani o şey bir arz talep dengesi bir şekilde karşılanır yani. Bu maden mühendisliği, madencilik ölmez yani. Hiçbir zaman hani madencilik kaybolmaz. Veyahut da ileride tabii ki bu talep arttıkça ne olacaktır? Ee, tekrar e, üniversite sınavlarında öğrencinin de bu bölümleri seçmesi de artacaktır yani. Hani şu anda düşüştü ama bir düştükten sonra tekrar yükselme potansiyeli mutlaka olacaktır. Yani bu kaçınılmaz yani çünkü e, diyelim ki piyasada X mühendisliği çok düşük maaş alırken e, maden mühendisliği de az ve yüksek maaş alırken insanlar tercih edecektir yani bu kaçınılmaz yani. Çünkü risk, tehlike her meslekte var. Bir elektrik mühendisi e, tehlike var, inşaatta tehlike var. Her türlü tehlike var yani. Maden mühendisliğinde tamam kısmen kazalar oluyor ama e, bunlar geçmişten gelen yatırımların uygun ve yeterli projelerin belki eksikliği olabilir. Yani ileriden umutlu olmak lazım. O kadar bir sıkıntı yok bence. Yani <clears throat> şu an birçok jeologlarda da sen jeoloji diyorsun. Jeoloji bölümlerinde de tercih edilmiyor vesaire. Hiç öğrenci alamayan jeoloji mühendislikleri var. Benzer şekilde doğudaki üniversitelerde zaten bir eksiklik var. Batıya öğrenci kayıyor veya batıdaki üniversiteleri tercih ediyor. Diyelim ki Muğla Sıtkı Koçak Üniversitesi'ni tercih ediyor. Diyelim ki Muğla Sıtkı Koçak Üniversitesi'ni tercih ediyor. Daha yeni bölüm. Bu nedenle yani bu değişken. Yani öyle direkt şöyle olacak böyle olacak dememek lazım benim şahsi görüşüm. İleride e, tekrar yükselişe geçeceğiz. Evet.
Anladım. Ee, bir de hocam şöyle bir şey dedik, risk dedik. Aslında mesleğimizin en büyük risklerinden birisi ve insanların biraz ön yargılı bakmasının sebebi bu medyada e, maden kazalarının belki de olduğundan birazcık daha fazla lanse edilmesi. Hem bunun ben bir medyatik değerinin de biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Hem de bazı kurum ve kuruluşlar tarafından, hatta yurt dışı e, firmaları olsun. Yani birazcık e, tırnak içerisinde dış mihraklar çok doğru bir söz olmayacaktır ama çünkü madende e, Bayer firmasını siz de biliyorsunuz ki e, ülkemizde altın maden, madenciliği konusunda çok büyük manipülasyonlar yaptığını e, ben okumuştum.
Hmm.
Özellikle Şehit Necip Hablemitoğlu'nun e, bu uğurda öldüğünü e, biliyoruz.
Evet.
Benim sormak istediğim soru aslında siz bu maden kazalarını nasıl yorumlarsınız? E, sizin fikirleriniz nelerdir? Gerçekten e, bu böyle mi? Durum böyle mi? Ben bir danışmak istiyorum size. Buyurun.
Yani biz kusuru e, şimdi Türkiye'de, e, Avrupa'da, Amerika'da işte İ S G kanunları bin dokuz yüz yetmiş seksenlerde çıkmış. Ülkemizde altı bin üç yüz otuz bir sayılı İ S G kanunu iki bin on iki yılında çıktı. E, demek ki dünyaya göre geride kalıyoruz. Yani bu neden oluyor, niye oluyor? Veyahut da burada hatayı kendimizde aramamız lazım. Tabii ki e, dışarıdan e, dünyanın bu küresel, yani diyelim ki Bayer firması Türkiye'de yapıyorsa Pakistan'da da yapabilir veya Yunanistan'da da yapabilir. Çünkü küresel aktörler bunu yapacaktır. Ama sen kendi savunmanı, kendi şeyini yaparsan burada hiçbir sıkıntı olmaz. Yani bizim o yüzden e, mesela yeraltı madenciliği ile ilgili tahkimat, havalandırma vesaireyi üst seviyeye çıkarmamız gerekiyor. Yani teknolojik olarak e, ilk yatırımları, projeleri güçlü hazırlayıp e, hocalarımızın eğer proje hazırlamayla vesaire akademi bizlere de şey düşüyor. Bazen yani e, sürekli böyle kopyalar gibi bir sürü raporlar gidiyor yani. Yani bunlar daha kaliteli olabilir. Yani tamam piyasadaki firmanın işi görürsün ama yani yoğun bir şekilde e, daha kaliteli raporların, danışmanlık hizmetlerinin vesairenin verilmesi lazım. Ee, onun haricinde işte MAPEG'de olsun ya da e, Çevre Bakanlığı'nda olsun e, projelerin raporlarını daha ciddi, daha iyi denetim yapmak lazım. Yani ülkemizde maalesef denetimde bir sıkıntı var. Yani devletin de denetimi arttırması lazım. İşte diyelim ki geçen e, evet, evet, tamam.
Hocam çok özür dileyerek birazcık şu şekilde tutma şansım var mı? Çok, yani çok yakında değil. Tamam, çok teşekkür ederim.
Geçen gün bir e, İ S G ile ilgili çalışan müfettiş arkadaş geldi. Dedim ki Türkiye'de İ S G konusunda müfettişler kaç dedim, yani bakanlığın verdiği. beş yüz kişi, şaşırdım ya. Yani beş yüz kişi falan çok az. Bu sayıların beş bin, on bin, yirmi bin olsun yani. Ve denetimlerin, firmaların ciddi yaptırımlar, denetimler. Tabii ki firmada zarar etmesin vesaire ama Türkiye'de denetimin vesairenin arttırması lazım yani. Bunu yaptığımız sürece biz başarırız. Yoksa kendi içimizdeki iç sorunlarımızı çözmeden sürekli suçu dışarıya yüklemek bence hata yani. Çünkü dışarı, dış mihraklar vesaire bu yıllardır. Tamam ama kardeşim sen kendin güçlü olursan insanlar hiçbir şey yapamaz, kusura bakma yani. Biz kendimiz güçlü olursak, kendi madencilik faaliyetlerimizi güvenli, sağlıklı şekilde yürütürsek, ciddi yatırımlar yaparsak veya üretimde de Ar-Ge'yi güçlendirirsek, Bayer firması ama çok iyi Ar-Ge yapıyor mesela. Örneğin ciddi araştırma geliştirme laboratuvarlar var. Diyelim ki Bayer firması bor konusunda da ciddi buluşlar, keşifler yapıyor olabilir. E sen onun arkasında kalırsan o firma tabii ki söz sahibi olur. Bu kaçınılmaz yani. Biz kendimizi güçlendireceğiz yani. Burada dış mihraklar falan tamam, onu bir derece ama biz kendi içimizdeki hataları, kendi özel sektör madenciliğimizin hataları olabilir, firmaların hataları olabilir. Belki iyi mühendis, daha iyi mühendisler yetiştirme babından bakmak lazım. Evet, bu şekilde. Yani benim görüşüm bu. Ama dış e, Küresel firmalara, küresel ekonomik faaliyetlere de önem vermemiz lazım. Şimdi sonuçta gazeteciler, yani asparagas ya da e, spekülatif çok fazla haberde çıkıyor. Ha, bunların yüz tanesinin ya da on tanesinin biri doğrudur, dokuzu yanlıştır yani. Bu şekilde. Teşekkürler.
Rica ederim hocam. Ben de size teşekkür ediyorum. Bir de e, şöyle bir sorumuz vardı. Yine bizim arkadaşlarımızın arasında tartışmalarda geçiyor.
Hı hı.
E, bir maden mühendisi, bir makine mühendisinin, hani örnek vereceğim, bildiği kadar SolidWorks, CATIA veya başka diğer üç D e, çizim programları, teknik çizim paket programlarını e, bir maden mühendisinin Netcad'i, DataMine'ı, Vulcan'ı diğer mühendisliklere ile kıyaslayarak iyi bilmesi gerekir ve yabancı dille bunu beraber desteklemesi gerekir.
Tabii ki. Gerek bu bilinen bir şey. Evet, yani bu konularda dediğim gibi yani e, ya mesela yapay zeka olayı var. Deep, e, machine learning, deep learning, e, İngilizcesi yani derin öğrenme, makine öğrenmesi vesaire gibi. E, bu konuları makinacı da çalışıyor, inşaatçı da çalışıyor, bilgisayar mühendislerinin zaten ana konusu programlama ile ilgili. Mesela programlama konusunda maden mühendisleri programlama çalışabilir veya paket programları, uygulamalar programları geliştirebiliriz, kullanabiliriz. Soruyu sor bitirelim.
Tamam.
Yani yeterli bence. Çok uzatmaya gerek yok.
Vay, çok teşekkür ederim hocam.
Sonra tekrar rica ederim, rica ederim.
Zaman ayırmanız bile e, çok büyük bir olay bence özellikle.
Yani yo yo olur mu ya? Yani e, daha